El Melik ismi. Sual. Esma-i Hüsnadan olan El Melik isminin manası nedir? Cevap. Mülkün, kainatın sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan demektir. Bir ayeti kerime meali. Allah'tan başka ilah yoktur. O Meliktir. Mülkü hiç yok olmaz. Haşr Suresi 23. Ayeti İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, İnsanların kullandığı, övündükleri mallar, mülkler, gerçekte onların değil, hepsi Allahü Teala'nındır. Bizim bunlara el uzatmamız, karışmamız, gerçekte zulümdür. Allahü Teala, bu dünyanın düzeni için ve bazı faydalara yol açması için, bunları bize mülk kılmışsa da, gerçekte hepsi O'nundur. O halde bizim bunları asıl sahibinin mübah ettiği, izin verdiği kadar kullanmamız yerinde olur. Muhammed Masum Hazretleri buyuruyor ki, her şeyin gerçek maliki yani sahibi odur. Fakat görünüşte kendi kullarından her kimi bir şeye malik eylediyse, o bunlardan hesaba çekilecektir. Seyyid Abdülhakimi Arvasi Hazretleri de buyuruyor ki, hepimiz eşi ortağı bulunmayan bir hakim ve başlı başına bir malik olan Hak Teala'nın emri altında ayrı ayrı ve ortak vazifeler alan birer memuruz. Onun koyduğu ahkam ve nizamla, onun tayin ettiği mevkilerimiz ve yaratıp emanet olarak verdiği yetki nispetinde vazife yaparız. Amir ancak o, hakim yalnız o, malik Yine sadece odur. Ondan başka amir, ona benzer hakim, ona ortak malik yoktur. Bir üniversiteliye cevap